Hoş geldiniz. Karşımda bir HONOR X7d var ve bugün size rahatsız etmeyin modunu nasıl etkinleştirip ayarlayabileceğinizi göstereceğim. Başlamak için öncelikle telefonunuzun ekranının sağ üst köşesinden aşağı doğru bu şekilde kaydırmanız gerekiyor. Ve ardından ayarlar menüsünde rahatsız etmeyin modunu bulun. Benim için tam olarak burada. Her neyse, bu tuşu bulduğunuzda ilk seferde üzerine basılı tutabilirsiniz. Şimdi eğer burada hiç göremiyorsanız bu kendiniz eklemeniz gerektiği anlamına gelebilir. Buradaki bu kutuya tıklayabiliriz ve bu size ekleyebileceğiniz bir dizi tuşu gösterecek ve onları tutarak sürükleyip gördüğünüz gibi istediğiniz yere bırakıyorsunuz. Modu gördüğünüzde ekledikten sonra ya da zaten ekliyse burada üzerine basılı tutabilirsiniz ve bu sizi bu ayarlara götürecektir. En az bir kez buraya girmenizi tavsiye ederim. Böylece modun varsayılan olarak nasıl ayarlandığını kontrol edebilirsiniz. Ve tabii ki eğer bir şeye ihtiyacınıza uymuyorsa bunu değiştirebilirsiniz. Şimdi bazı seçeneklere göz atacak olursak burada programı görebilirsiniz. Şimdi her zaman önceden hazırlanmış bir tane vardır. Adı uyku ya da burada sanırım program 22.00'den itibaren çalışıyor sabah 7'ye kadar. Ve bu cumartesi ve pazar günleri için ayarlanmış. Şimdi sanırım varsayılan olarak tüm hafta boyunca olmalı. Ayrıca ek programlar ekleyebilir ve haftanın günlerini, başlangıç ve bitiş saatlerini değiştirebilirsiniz. Ve eğer bir tane oluşturursanız otomatik olarak etkinleşir. Yani onun için seçtiğiniz ayarlar neyse o zaman otomatik olarak kendini açacaktır. Şimdi bunu kapatacağım. Daha aşağıya indiğimizde kesintiler bölümü var ve zil seslerini seçebiliyoruz. Yalnızca favoriler seçeneği temelde sizi kimin arayabileceğini belirler ve seçenekleriniz herkes, yalnızca kişiler, favoriler veya hiç kimse. Ve sonra tekrardan aramalar seçeneğimiz var. Bu güzel bir seçenek. Eğer biri sizi 15 dakikalık bir süre içinde iki kez ararsa burada hangi seçenek olursa olsun temelde bunu atlatacaklardır. Ve arama o 15 dakikalık süre içinde olduğu sürece ikinci seferde size ulaşacaktır. Ve mesajlar içinde aramalarla aynı şey geçerli. Herkes, kişiler, favoriler, hiç kimse. Her neyse, şimdi bunu kapatalım, anahtarı bulalım ve artık etkinleştirmek için üzerine dokunabilirsiniz. İlk seferde bu pencereyi açıyor, bir daha göstermemesi için kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Ve etkinleştiri seçeceğiz. Şimdi çalıştığını görebilirsiniz. Durum çubuğunda burada bu ay simgesine sahibim ve işiniz bittiğinde zorluğu bulabilirsiniz. Bir kez daha üzerine dokunarak kapatabilirsiniz ve bunu hatırlamanız gerekecek. Hotspot süresiz olarak çalışacak ya da pardon hayır hotspot değil, rahatsız etme modu süresiz olarak çalışacak. Kendiniz kapatana kadar açık kalır.
Yani eğer bunu unutursanız bu durum kalıcı olarak sizi etkileyecek. Bunu aşmak için size verebileceğim bir ipucu, örneğin her gün gece vakti çok da umursamadığınız bir zamanda yaklaşık bir dakika çalışacak bir zamanlama seçmek olabilir. Yani rahatsız etme modunu etkin bıraktığınızda hotspot rolü ya da neden hotspot'a bu kadar takıldım, rahatsız etme modu bir zamanlama devreye girdiğinde onu etkinleştirmeye çalışacak fakat zaten etkin olacak ve sonra o tek bir dakika geçtiğinde aslında onu kapatacak. Bu da size rahatsız etme modunun arka planda kalıcı olarak çalışmayacağı konusunda bir iç huzuru sağlayacaktır. Ama bunun dışında onu manuel olarak açıp kapatmanız gerekecek. Her neyse, bunları söyledikten sonra umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.